Bugün Mesut Hoşcan, Mesut Uçar kardeşimizin düğün yemeğini yaptık. Kemik suyuyla mercimek çorbası, Cevizli'nin yöresel nohudu, nohut yemeği. Burada kavurma, et kavurma ve pirinç pilavımız. Abi, burada tatlımız var. Yani burada yemek yapmaktan gurur duyuyoruz. Böyle bir insanlara da hizmet etmek bizim için bir zevk. Ben Han Gökçekuyu köyünde 35 senedir bu işi yapıyoruz abi. İnsanlara hizmet etmeyi de seviyorum. Herkese de teşekkür ediyorum. Orhan Kurnaz. Meşhur gerdan çorbacısı Orhan Kurnaz. Hayırlı olsun düğünümüz. Teşekkür ediyorum abi size de. Kolay gelsin. Merhaba dayım, hoş geldin.
Bereketli olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Neydi bende aradığım?